Evet, Sayın Sazan Derneği'ndeki arkadaşlarım. Şu an bu balığı tekrardan ana gövdeye salacağız. Durumun özeti şu. Balığın hapsolmuş ve çıkamadığı bir bölgeden balığı aldık. Ana gövdeye salımını yapıyoruz. Çöp Satar Derneği olarak sürdürülebilir avcılık adına bu işlemi gerçekleştiriyoruz. İnşallah diğer arkadaşlar da örnek olur. Onlar da bu şekilde salımlarını gerçekleştirir. Daha fazla balığımızı dışarıda bekletmeden görmüş olduğunuz açık sulara salımını gerçekleştireceğiz.
Salacağız.
Herkese rastgele, bütün avcılar adına bu balığı Ömerli Barajı'na tekrardan salıyorum. İnşallah bu sene kimseye yakalanmaz da o dediğimiz milyonlarca yavrularını bir şekilde bırakmış olacaktır. Herkese rastgele.
İnşallah seneye yine sen oltana denk gelsin dayı.
İnşallah daha büyüklerini alacağız.
Evet.
Hadi oğlum. Kimsenin oltasına takılma bak. Bak şimdi böyleyken
Yine bana geldi.
bak hala bırak bu peşimi ya.
Seviyor seni bak.
İyi.
Haydi. Rastgele.
Tekrardan rastgele arkadaşlar.
Tebrikler.